Sorumlu Süt Damızlık Sığır Yetiştiriciliği Kooperatif. Kooperatif iki bin dokuz yılında kuruldu. Yaklaşık iki bin on ikinin on birinci ayın sonunda hayvanlar Osmaniye'den ihalenin aldığı şirketten buraya getirildi. Şu anda üç yüz elli hayvan bulunmaktadır bu tesiste. Yeni yirmi gün içerisinde de kırk tane hayvan buzağladı. Toplam buzağlarla birlikte şu anda üç yüz doksan hayvan bulunmaktadır.
Kooperatif ortaklarınız kaç kişi?
otuz kişi.
Ee, devletten e, ne kadar kredi kullandınız?
Bu projenin toplam proje
Maliyeti ne kadar ve kredi ne kadar kullandınız? Öyle soralım o zaman.
şimdi toplam proje bedeli eski parayla yaklaşık yedi buçuk trilyon, yedi trilyon altı yüz milyar gibi. Devletin bize hayvanlarla birlikte verdiği toplam kredi bedeli üç milyar dokuz yüz seksen bir bin lira mı ne? Yani dört trilyon. Bunun içerisinde daha bizim devletten bize işte yine eski parayla bir trilyon altı yüz milyar gibi bir işletme kredimiz var. Onu siz yeni şeylere milyon olarak içerirsiniz.
Ee, kaç kişi çalışıyor bu tesiste?
Bu tesiste şu anda dokuz kişi çalışıyor başlangıçta.
Ee, kapasite olarak e, ileriki dönemler için kaç kişi çalıştırabilirsiniz? Tam kapasiteyle çalıştır, çalıştığı zaman.
Tam kapasiteyle çalıştığı zaman bu tesiste yirmi kişi hayvancılıkta önce üyelerin veya eğer bu şirketin, şirketin kendi bir gücü olması gerekiyor. Çünkü günlük masrafı oldukça yüklü olan bir iş bu. Şu anda yaklaşık bu hayvanlar günde yüz elli balya saman yonca yiyor. Yaklaşık üç buçuk ton gibi silaj yiyor. elli torba senliği yemiyor. Süt yemi yiyor.
Bu tür gücü olan şirketlere Sarıkaya'da yatırım yapmak isteyen esnafımıza, iş adamlarımıza tavsiye ederiz. Zaten bu konuda da Sarıkaya şu anda iyi bir araştırma içerisinde. Bu işi yapmak için niyetlenenler var. Yine bir Sarıkaya'da Mehmet Program tarafından yaklaşık iki yüz başlık bir proje tamamlandı. Ama üretime kış şartlarından dolayı Nisan gibi geçmeyi hedefliyorlar. Yine Yozgat geneline baktığımız zaman İPAK projelerinden falan yaklaşık bir kırk elli tane işletme bu altıncı aya kadar faaliyete gireceğini hep beraber birlikte görürüz de duyarız da. İnşallah Yozgat için, bölgemiz için hayırlı olur. Devlet de zaten şu anda hayvancılığa iyi bir önem vermekte. Değerlendirilenlere iyi olur ama küçük çapta yapmak isteyenlere ben tavsiye etmiyorum. Burada Sarıkaya'da Kayapınar Kooperatifi, hayvancılık, sosyal proje onlar. O arkadaş böyle bir işte benim başarılı olacağımı tavsiye etti. Oranın kooperatif başkanı, Cemil Başkan. Israr etti. Yapmamayı çok istedim ama tekrar da kooperatif grup başladıktan sonra da geri çekilme, bırakma gibi öyle bir olanağımız olmuyor. Çünkü başlangıcında oldukça bir masraflı iş. Girdikten sonra çıkma lüksünüz olmuyor. Vallahi şu anda pişmanlığım yok, memnuniyetim var. Zaten bir insan işini severek yaparsa, azmederse başarılı olur. Yani yok pişmanım, şöyle olsaydı, böyle olsaydı dersen onu başından düşünüp yapmamak lazımdır. Ben pişman değilim Allah'a şükür.
Yani e, böyle projeler e, üretmek isteyenlere tavsiye edersiniz.
Tavsiye ediyorum. İyi düşünsünler. Devlette proje seçenekleri çok. Yapabilecekleri proje seçeneğini seçsinler. Şimdi şu anda devlet bunu İPAK adı altında hibe olarak yaklaşık yüzde yetmişini Bütün işletmeci, sadece hayvancılıkta değil, sanayi dalında var bu. İşte paketleme, gübre eleme, depo, çelik silo gibi bu tür şeylerde her türlü katkıda bulunuyor. İyi bir araştırdıktan sonra proje seçeneğini yapabileceğini iyi düşündükten sonra başlasınlar. Ben tavsiye ediyorum. Yozgat da buna müsait arazi olarak. Bugün niye Yozgat müsait diyorum? Şu anda bizim bir balya samanın bize maliyeti bir buçuk milyon lira. Eski parayla. Yani nasıl şimdi kriter çevirirseniz. Ama şu anda İzmir, Manisa tarafında bir balya saman on beş lira. Yaklaşık bu da onun on kat fazlası. Biz, biz bu tesisi elimizdeki projenin dışında yaklaşık bir buçuk trilyon gibi dışına çıktık.
Ne kadar e,
Projede olmayan depolar vardı, işte konseptif çukurları vardı. Şimdi devlet aynı projeye beş yüz başlık yapın dedi. O zamanki projede bin başlık yaptırıyor. Verdiği hayvana üç yüz tane. Çünkü üç yıl ödemesi yok. Üret diye, çoğalt diye projeyi büyük istiyor, büyük yaptırıyor. Ama bu sene bunu beş yüz lira, şey, beş yüz başa düşürdüler. Şu anda bizim buzağlarla birlikte, genç hayvanlarla toplam bu çiftlikte bin yüz hayvan yetiştirebileceğiz. O kapasiteye sahip.
e, bu çiftlikte e,
Toplam buranın şu anki toplam alan yaklaşık altmış sekiz dönüm, altmış sekiz bin metrekare bir alan üzerine kuruldu bu çiftlik. Kapalı alanı on iki bin sekiz yüz metrekare. Çiftliği projenin amacı süt damızlık sığır yetiştiriciliği. Hem sütçülük hem de sığır yetiştiriciliği.
damızlık sığır yetiştiriyor.
Evet, damızlık sığır yetiştiriciliği. Bu bakanlığın tip projesi.
E, bu e, süt üretimi olarak da şu an için ne kadar süt alıyorsunuz? Ve aldığınız sütleri nerelere veriyorsunuz?
Şu, şu anda Sarıkaya'daki süt toplayıcı esnaflara veriyoruz ama bu rakam büyüdükçe büyük firmalardan teklifler geliyor işte. Sütaş gibi, Ülker gibi, Tokat'ta Dimes gibi. Artık hangisiyle anlaşırsak bunu değerlendireceğiz. Bunlar yalnız işte bir tonun altındaki sütlerle uğraşmıyorlar. Şu anda burada günlük süt muhafaza edeceğimiz Süt toplama tanklarımız, soğutuculu, dijital sistem on üç tonluk elimizde. Bu da yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz hayvanın sütünü günlerce muhafaza edeceğimiz şekilde.
Şu an için günlük üretiminiz ne kadar süt olarak?
Şu anda günlük üretimimiz beş yüz kilo. Bir de hayvanların gittiğimiz seminerlerde de bunu söylüyorlar. Aldığımız veteriner arkadaşlarımız. Buraya aldığımız hayvanlar hiç buzağlamamış, yirmi beş ay, yirmi altı ayı geçmemiş hayvanlar aldık. Yani ham düve denilen şeyleri. Sütler birinci buzağdan sonra ikinci buzağda tam ölçülü bir, düzenli bir şekilde alırız. Onda da hayvan başı günlük yirmi ile otuz. Bu yine aynı Yozgat İl Tarım Müdürlüğü tarafından ve Tarım Bakanlığı tarafından örnek proje olarak bu işi yapmak isteyenlere tavsiye ediliyor. Ve yine bakanlık da bu projeyi aynen uygulamaları için burada gelip görüntülerini aldılar, şey yaptılar. Bunu bakanlıktaki arşivlerde örnek proje olarak uygulamak isteyenlere, yapmak isteyenlere bu projeyi örnek proje olarak göstereceklerini söylediler. Biz de bundan memnunuz.